Tören için at getirildiğini sanıp atı sevmeye gittik. Hani hem törene katılalım hem atı görelim diye. Meğer at kaçmış, ipsizmiş. Bizi görür görmez de üstümüze koşmaya başladı. Tek aklıma <laughs> gelen şey kaçmak oldu. Eğlenceli bir şey çıkmış oldu. Tabii olay sırasında çok korktuk ama şu an düşündüğümde komik geliyor. Hayır, hiçbir şey olmadı. Kimseye bir şey olmadı. Zaten tay heyecanlandı muhtemelen kalabalığı görünce. Güzel bir anı oldu diyebilirim.
İşletmemizin önünde şu bölgeden kovaladı bizi eşimle birlikte. Eşimin dediği gibi ben ona zarar gelmemesi için onun atla arasına girdim koruma güdüsel olarak. Sonra şu bölgede de bir manevra yaparak attan kaçtık. Akabinde diğer arkadaşlarımızı kovaladı ama çok şükür bize bir şey olmadı. Sonrasında videoları tekrar izlediğimizde eğlenceli dakikalar yaşadık.
Dün restoranda yemek yerken bir arkadaşımla beraber at gördüğünü söyledi. Hatta bizim arkadaşlar da kovaladığını gördüm. Onlar da daha önce 10 Kasım olduğu için hani onunla ilgili bir etkinlik olduğunu falan düşünmüşler. Ben onların kaçtığını görünce onlara yardımcı olmak için dedim en azından. Çünkü burada bebek arabalı bir hanımefendi vardı. Dört tur attı böyle burada. Biz de yardımcı olmak için geldim. O ara ben de nasibimi aldım o ara. Tabii dışarıdan böyle keyifli gözüküyor ama atın yanına gittiğin zaman hani böyle bir devasa bir fark oluyor zaten insanda.
Bu koşturmaca neden sürdü tam olarak?
Yani o kamerada gördüğünüz sadece belli bir kısmı. Yani şu alanda yaklaşık bir dört tur falan attık öyle farklı farklı zamanlarda. Hatta şurada bir market var. Oraya giriyordu. Oraya girmesinden korktuk zaten millet. Çünkü dükkanlar var, çok tedirgin oldu insanlar. Hatta büyük bir at, öyle yavru bir at da değil. Yani dediğim gibi böyle eğlenceli bir anlar yaşandı. Tabii bunu daha sonra anladık eğlenceli olduğunu ama o an yaşarken biraz tabii korktuk.